Evinizin anahtarı olduğu gibi sonsuzluğa giden bütün kapıların da anahtarı vardır. Emin olun ki bu anahtar sabah namazıdır. Evinizin anahtarı kaybolunca içeride hapis kalırsınız. Öyle değil mi? Kişi günün doğumuyla ya namazdan mahrum olur, gün boyu şeytanın esiri olur ya da namaz ile sonsuzluğun kapılarını birer birer açar, ruhuyla güzel alemlerde gezer. Nitekim hakikatin ışığı sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Kim sabah namazına giderse iman sancağıyla gitmiş olur. Artık onun nurlu bir sancağı üstünde dalgalanır ve artık melek orduları onunla gezer. Kim de sabah namazını kılmadan evinden çıkıp çarşıya giderse o da iblisin sancağıyla gitmiş olur. Artık şeytan orduları onunla gezer. Bir süvari küheylanı koşturur. Sahibi küheylanı durdurmadan koşturursa küheylan çatlar, kalbi durur, ölür. Ancak küheylan farkına bile varamaz. Biz namaza çağrıldığımız zaman Allah'a koşalım. Bu yolda ölsek bile ölelim. Nasıl olsa ölmeyecek miyiz? En azından küheylan gibi hedefimize koşarken ölelim. Yüce Allah sabah nurundan sizleri mahrum etmesin.